15 Ekim 2023 tarihinde 2024'te sizi zengin edecek kripto paralar başlıklı bir video atmıştım. Bu videonun içerisinde de sizlere 3 farklı projeden bahsettim ve bu projelerin şu anki güncel fiyatlarına baktığımızda az buçuk da olsa sizi zengin ettiğini görüyorum arkadaşlar. Ve o gün o videoyu attığımda genel olarak gelen bazı olaylar oldu. Özel mesajlardan veya yorumlardan. Ya zaten bugün ne alsak işte bundan zaten 3 ay sonra 4 ay sonra bizi zengin edecek yorumları veya buna benzer bir top yorumlar. Bugün de baktığımda genel olarak gelen yorumlardan bazıları da biz şu an ne alalım? <laughs> Yani bunu da bu yorumları da yapan kişiler genel olarak o gün o yorum yapan kişilerle aynı kafa yapısına sahip olan arkadaşlar oluyor. Değerli arkadaşlar, kripto para projelerinin daha başındayız, yükselişin başındayız ve bu yükselişi mutlaka kaçırmamamız gerekiyor. Eğer bir sepet yapacaksak bu zamanlarda mümkün oldukça ufak ufak sepetlerimizi yapıp hazırlanmamız lazım ki kripto para piyasaları boğayı gördüğünde bizim malı mülkü komple onların üzerine boşaltmamız lazım. Yani yeni giren sazanlara malı boşaltmamız lazım. O yüzden mümkün oldukça piyasaları yakından takip ediyoruz. Bu zamanlarda da mümkün oldukça yeni ön satışlara girmeye çalışacağız. Hemen akabinde de yeni sepetimize eklemeler yapacağız. Bu videomuzda sizlere bu konularla alakalı olaylardan bahsedeceğim. Bazı ön satışlarda patlayabiliriz. Bu patlama riskine karşılık tabii ki de ne yapıyorsunuz? Cüzi miktarlar ön satışlara yatırmaya çalışıyorsunuz. Çünkü daha önce patladığımız projeler oldu. Haliyle de bu ilerleyen zamanlarda da patlamayacağımız anlamına gelmiyor. O yüzden videoyu mümkün oldukça atlatmadan izliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz deyip videomuza ışık hızıyla geçiş yapıyorum. Öncesinde Pengus vardı biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Hala ön satışın bitmesini bekliyoruz. Bazı sorunlar, bazı problemler yaşandı. Hatta Elon Musk'ın kendisi bununla alakalı paylaşımda yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. Penguenlerle alakalı bazı paylaşımlar yapmıştı. O yüzden ben mümkün oldukça o tarafa bakıyorum ve orada da gerçekten yüklü miktarlarda, yani kendi salaklığım mı diyeyim artık, kendi şeyim mi diyeyim bilmiyorum ama o taraftan da ben yüklü alımlar yaptım. O yüzden orayı mümkün oldukça yakından takip ediyorum. Ben yorumlar ve açıklamalar kısmına zaten link bırakırım. Oradan da sizler de satın almak isterseniz alabilirsiniz. Ama yine sizlere şunu tekrar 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 söylemek istiyorum. Bakın, risk büyük. O yüzden mümkün oldukça küçük miktarlarla giriş yapmaya çalışın. Yapmayacaksanız da yakından takip etmeye çalışın. Ön satışlar bazen uzayabiliyor. Yani örnek vereyim, 2-3 aylık zaman dilimi söylenebiliyor. Bazı sorunlar olduğundan dolayı 4-5 aylık zaman dilimler oluyor. Ama bu sefer listeleme geldikten sonra çok güzel rakamlarla karşımıza çıkıyor. Bunu da videonun başında not olarak eklemek istedim arkadaşlar. Bir önceki sepetimizde sizlere AVAX, Ripple ve Solana'dan bahsetmiştim değerli arkadaşlar. Şu an zaten o videonun şeyi de açık. AVAX'ın rakamlarına baktığımızda o zaman 9 dolar seviyelerinde mi ne, o seviyelerden filan bahsetmişiz. Şu anki gelinen rakamlar da gerçekten çok üst seviyelerde ve görmüş olduğunuz üzere 27 dolar seviyelerine gelmiş ve ben o gün o videoyu çektiğimde AVAX 9 veya 9,5 dolar seviyelerindeydi değerli arkadaşlar. Hemen arkasından da XRP'den sizlere bahsetmiştik. Şimdi bunda da mesela bakın 0.66 sent civarlarında şu an.
Ripple dolaşıyor. Hemen arkasından da Solana'ya bakıyoruz. Şöyle Sol USDT yazdığımızda da 72 dolar seviyelerine kadar gelmiş. Şimdi biz buradan baktığımız zaman yüzde kaçlık mesela Solana'dan bir kazanç elde etmişiz. %155'lik bir kazançtan bahsediyorum. Ama şimdi kafalarda da şu soru işareti olabilir. Peki yeni neler ekleme yapabiliriz veya bunlardan ekleme yapabileceğimiz tekrar başka bir şey var mı? Gelin isterseniz bunun cevabını arayalım birazcık. Burada ekleme yapabilmesi ihtimal olan olaylardan bir tanesi Ripple arkadaşlar. Şimdi AVAX ve Solana'ya göre çok fazla yükseliş kaydetmedi. Haliyle de bunun tüm zamanları zaten 2 dolar ama önümüzdeki boğa sezonunda bunun tekrardan kırılma durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Yani 2 doların üst seviyelerine çıkacaktır. Şu an için Ripple'ı tekrardan cüzdanlarımıza ekleyebiliriz. Yani burada da yine ufak ufak bizi yükselişler karşılayabilir. Hemen akabinde de birazcık risk alıp meme token furyasının içerisinde yeni projeleri de ekleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Binance borsasında listelenmiş olan MIM adında bir tane kripto para. Hemen arkasından da Pepe arkadaşlar. Neden Pepe dedim? Çünkü Pepe'ye şöyle bir baktığımızda tam olarak boğa sezonunu görmemiş bir meme token ve böyle olunca da ister istemez bizi içerisine çekiyor. Binance'da boğa sezonu görmemiş kripto paralarda buna örnek vereyim Shiba. Shiba boğa sezonunu görmüş bir kripto para projesi ve fiyatlanmasına baktığımızda gerçekten üst seviyelerde bir fiyatlanma oldu. Şey tarafına baktığımızda da, Pepe tarafına baktığımızda da bu fiyatlanma tam olarak burada gelmedi. Haliyle de boğa sezonunda bizi bu şekilde karşılayabilir. Yani şu an için benim gördüklerim bunlar. Yine bunları ufak ufak düşünerek sepetimize ekleme durumu söz konusu olabilir ki ufak ufak da zaten şu an benim aktif olarak sepetimde var. Bunu sakın ola sakın bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Kendi izlemiş olduğum yol haritasını sizlerle paylaşıyorum. Yine böyle ufak eklemeler yaparsam veya herhangi bir kripto para projeleri denk gelirse sizlere bunu mümkün oldukça anlatmaya çalışacağım. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.